Türkiye'nin bölgedeki ateşi söndürmeye yönelik çalışmaları, çabaları devam ederken ne yazık ki bölgeye uçak gemilerinin gönderilmesi, Filistin halkına yönelik yardımların engellenmesi ve masum sivillerin toptan cezalandırılmasına yönelik tüm dünyanın gözü önünde cereyan eden bir insanlık dramıyla karşı karşıyayız. Amerika Birleşik Devletleri'nin her toplantıdaki vetosu bütün dünyanın gözü önünde. Ateşkes yapılsın önerisi maalesef savaş devam etsin şeklinde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin işte durumu bu. Sayın Cumhurbaşkanımız dünya beşten büyüktür derken işte bunu ifade ediyor. Dünya beşten büyük. Güvenlik Konseyi dünyada güvenliği, barışı, huzuru sağlamak için görevli olan bir uluslararası kuruluş maalesef bir ülke hayır dediği zaman savaşa devam edilebiliyor. İşte bu adaletsiz düzenin, bu hakkaniyetsiz düzenin devam etmemesi noktasındaki yüksek sesle görüşlerini ifade eden tek bir lider var. O da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Ve bundan sonra da her platformda bu yüksek sesle dünyada hakkaniyeti, adaleti savunmaya Türkiye olarak devam edeceğiz. Güvenli bölge denilen alanlara göç eden masum insanlar dünyanın gözü önünde sınır kapılarında, camilerde, okullarda, hastanelerde ve sivil yerleşim yerlerinde bombaların altında can verdiler. Son on üç günde dünya tarihi büyük bir vahşete, soykırıma ve savaş suçuna şahit oldu. İnsanlığa karşı suç teşkil eden bu saldırıların faillerini şiddetle lanetliyoruz. Filistin'de uluslararası anlaşmalar yok sayılmıştır. Ana amacı sivillerin korunması olan Cenevre Sözleşmesi ihlal edilmiştir. Savaş suçlularını tanımlayan uluslararası belgelerin hiçbiri dikkate alınmamıştır. Sorunun çözümünün başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız Filistin devletinin kurulmasından geçtiğini ifade etmeye devam edeceğiz. Filistinli kardeşlerimizi asla yalnız bırakmayacağız. İsrail bombardımanlarında şehit olan çoğu çocuk ve kadın dört bin Gazze'li kardeşimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum.